Matematik sayılar arasındaki ilişkiyi bulmaktır. Buna en bariz örnek işte bu soru. Bu soruya cevap veren her on kişiden dokuzu yanlış cevap verdi. Peki doğru çözüm nasıl olmalı? O ilişkiyi bulmuş olsaydık on saniyeydi çözüm. Gelin beraber çözelim. Şimdi altmış bir kişinin bulunduğu bir baloda erkeklerden birincisi dört, ikincisi beş, üçüncüsü altı kız arkadaşıyla her seferinde kızların sayısı bir artmak üzere dans ediyor. Ne var? Erkekler var, kızlar var. Birincisi dört kızla, ikincisi beş kızla, üçüncüsü altı kızla. Geldim. Sonuncusu X olsun. O da arkadaşlar kaç kızla dans edecektir? Burada dikkat, sayılar arasındaki ilişki dedik ya. üç fazlası, üç fazlası, üç fazlası. O zaman X artı üç kızla dans edecek. En önemli yere geldim. Sonuncu erkek yani bu tüm kızlarla dans ediyor. Ha, demek ki X ve X artı üçü topladığımda tüm erkekler ve tüm kızlar yani iki x artı üç çıkacak. E bu da en başında altmış bir olarak verilmedi mi? Buradan iki x, üçü karşıya attım elli sekiz, x buradan yirmi dokuz çıktı. Ne istiyorsun peki benden? Kız sayısı. Zaten tüm kızlarla dans etmemiş miydi? Evet. Dolayısıyla yirmi dokuzu üçü topladım. Cevabım otuz iki olur. D seçeneği çok güzel soru. Bu tip soru değiştirilip değiştirilip bize soruluyor. Görüşmek Size sorsam, desem ki A artı B artı C eşittir otuz altı. Bir de A artı C artı on iki eşittir B. Bana B'yi bulun. Ne yaparsınız arkadaşlar? Dersiniz ki şu on ikiyi bir karşıya atayım. A artı C eşittir B eksi on iki. Evet. Sonra getireyim. Bunu birincide yerine yazayım. Yani A artı C yerine B eksi on iki yazayım. Bir tane B vardı. Bir de B eksi on iki geldi. Eşittir otuz altı. on ikiyi karşıya attın. iki B eşittir kırk sekiz oldu. Buradan B ne geldi? yirmi dört. B'yi buldum hocam dersin. Peki bu soruyla ne alakası var? Arkadaşlar bu soruda da yapmamız gereken budur. Burada üç tane araç vermiş bana. Birincinin uzunluğuna A, ikincinin uzunluğuna B, üçüncünün uzunluğuna C diyorum. Araçlar arasında birer metre ara olduğunda otuz sekiz metre uzunluğu. O zaman şurası bir metre, burası bir metre. Eksi şu ikiyi çıkarttın, otuz altı yazdın. Peki ikincide ne var arkadaşlar bakın. A var, C var, tıra B demiştim. A artı C artı on iki, bu da B'ye eşit. İşte bunu da yazdım. Geriye ne kaldı?
Tırın boyunu soruyor. Yani B'yi soruyor. Bunu bulmak kaldı. İşte bunu da buradan bulursun. İşte yeni nesil sorular böyle oluştu. Cevap verenlerin üçte ikisi yanlış cevap vermiş. Eğer denklemi doğru kurabilirseniz çok kolay bir soru. Gelin çözümüne bakalım. ÖSYM'de tam da böyle soruyor arkadaşlar son beş yıldır. yüz tanesinin dördü ücretsiz olan lollipop şekerleri, altmış tanesinin üçü ücretsiz olan çikolata şekerleri var. Ne diyeceğim? Diyeceğim ki her biri bir paket olsun. Peki yüz tanesinin dördü ücretsiz ise kaç paket alalım? A paket alalım. Diyelim ki dört paket olsa dört yüz. Kaç tanesi peki ücretsiz gelir dört paket olsa on altı gibi. Peki kaç tane çikolata arkadaşlar? B paket çikolata. Diyor ki toplam bin adet çikolata ve lollipop aldım toplam. O zaman her bir pakette yüz tane var, çarpı kaç paket? A paket artı her bir pakette altmış tane var B eşittir. Toplam bin tane aldım mı? Evet. Şimdi dikkat. dördü ücretsiz geldi. O zaman A tane pakette ne kadar ücretsiz gelir? dört A tane. Örneğin beş paket olsa yirmi tane bedava gibi düşün. Peki diğerinde üç B tane bedava geldi mi? Evet ve bu bedava alınanlar kırk üçmüş. Şimdi benden ne istiyor? Ücretsiz verilen lollipop. Yani burayı soruyor. O zaman benim A'yı bulmam lazım. O zaman benim B'yi yok etmem lazım. Eksi yirmi ile çarpalım ki şurası eksi altmış B olsun. Gitti ve yüz kırk oldu. A buradan ne geldi? yedi geldi. yedi paket, her birinde dört ücretsiz. yedi çarpı dört yirmi sekiz yapar. Beğenmeyi, kaydetmeyi ve yorum yapmayı dereceden denklemlerden en az bir tane soru gelecek A Y T'de. Peki ne bilmem lazım? Sadece üç tane şey bilmen lazım. Birincisi delta. Delta neydi? B kare eksi dört A C. İkincisi ne? Kökler toplamı. Kökler toplamı neydi? Eksi B bölü A. Üçüncüsü ne arkadaşlar? Kökler çarpımı. O neydi? C bölü A. Tamam, bunları biliyorsan bir net cepte. Haydi gel şimdi soruyu çözelim. Soruda iki tane sincap vermiş. A noktasında ve B noktasında hızları birbirine eşit. Aynı anda hareket edecekler. A'daki X kadar yol aldığında e, dolayısıyla B'deki de X kadar yol alacak ve bu durumda aralarındaki mesafe on iki metre olacakmış. Şimdi dikkat. Burada bir dik üçgen oluştu. Peki arkadaşlar burası x'e toplamda on yedi. Geriye on yedi eksi x kalacak. Hadi Pisagor uygulayalım. X kare dik, dik kenar artı on yedi eksi x'in karesi eşittir on ikinin karesine. Buradan x kare artı şuraya açtığımda iki yüz seksen dokuz eksi otuz dört x artı x kare eşittir yüz kırk dört. Ne geldi? yüz elli beş kaldı, eşittir sıfır. Şimdi ne demiştik kökler toplamına? Eksi b bölü a. E burada b dediğim şey eksi otuz dört. O zaman eksi eksi otuz dört artı otuz dört bölü a iki. O zaman cevabım on yedi olur. Kökler toplamı. Bu soru hepinize tanıdık geliyor bir yerden değil mi? Sosyal medyada zeka sorusu olarak, işte sosyal medyayı karıştıran soru olarak, Bir de Çin'de ilkokul öğrencilerine verilen ödev olarak bu soruyu görmüşsünüzdür. Pratik yolu şudur. Verilen iki sayı var burada. Onları toplar, ikiye böler, masanın uzunluğunu bulursun. Peki matematiksel çözümü nedir? O da basit arkadaşlar. Gelin beraber bakalım. Arkadaşlar burada ne var? Bir masa, bir kedi, bir köpek. Masanın boyuna M diyorum. Köpeğin boyuna A diyorum. Kedinin boyuna da B diyorum. O zaman şu kısım yani masa eksi köpek dediğimde M eksi A mıdır? Evet. Peki burada arkadaşlar M eksi A var ve B var. Bunları topladığımda ne olarak vermiş bana? altmış olarak vermiş. Öbür tarafta aynı şeyi yapıyorum. Yine bir masam var mı? Evet. Kediye bakın B demiştim. O zaman şuraya ne kaldı? M eksi B. Köpeğe de A demiştim. A. Şimdi şu yüz olan kısmı yazmaya çalışalım. yüz olan kısım nedir? Masa eksi B artı A. Bu da yüz. Taraf tarafa toplarsam A'lar gider, B'ler gider. İşte iki M yüz altmış, M eşittir seksen. Cevabım C seçeneği. Görüşürüz.